Merhaba, ben Nazlıcan Ünalan. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Sahne Sanatları Bölümü Tiyatro Ana Sanat Dalı Oyunculuk 3. Sınıf öğrencisiyim. Sahne Sanatları Bölümü Atatürk ilkeleri doğrultusunda hazırlanmış bir eğitimle profesyonel oyuncu ve sanatçı gençler yetiştirmek, sahne sanatları alanında bilimsel araştırmalarla ülkemizdeki ve dünyadaki çalışmalara katkı sağlamak amacıyla 1989 yılında kurulmuştur. Devlet Konservatuvarı Yunus Emre Kampüsü'nde bulunmaktadır. Teorik derslerin yanında ağırlıklı olarak uygulama dersleri verilmektedir. Dersler ilk seneden son seneye kadar birbirini takip eden birikimli şekilde ilerler. Programda teorik alanda tiyatro tarihi ve teorisi, dramaturji, sahne bilgisi gibi dersler, uygulama alanında ise çeşitli oyunculuk ve sahne dersleri yer almaktadır. Zorunlu derslerin yanında öğrencilerin kendilerini geliştirebilecekleri birçok farklı seçmeli ders de bulunmaktadır. Dersliklerin dışında uygulama dersleri ve kendi çalışmalarımız için kullanabileceğimiz Kare Salon, Erol Keskin Dans Salonu ve Ergin Orbey uygulama sahnesi bulunmaktadır. Her sene 4. sınıflar okulumuzdaki tecrübeli hocalarımızla ya da dışarıdan davet edilen konuk yönetmenlerle birlikte bir mezuniyet oyunu çıkarırlar ve seyirciye sunarlar. Mezun olduktan sonra devlet tiyatroları, şehir tiyatroları ya da özel tiyatrolarda oyuncu olarak çalışabilir, devlet opera balesinde sanatçı olarak yer alabilir, onun dışında sunuculuk ya da ses sanatçılığı yapabilirsiniz. Bunun dışında yüksek lisans, doktora ya da sanatta yeterlilik programlarıyla eğitim hayatınıza devam edip akademik çalışmalara katkıda bulunabilirsiniz. 12 yaşında sahneye ilk çıktığım andan itibaren sahne sanatlarının herhangi bir dalında yer almak istediğimi fark ettim. Benim için en iyisinin tiyatro olduğunu düşündüm ve hayatım boyunca bu heyecanı devam ettirmek istedim. Ben başka insanların sesi, hikayelerinin sesi olmak istiyorum ve bunu en iyi tiyatroyla diğer insanlara aktarabileceğimi düşünüyorum. Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmemin ilk nedeni hocaları olmuştu. Çünkü burada çok köklü bir kadro ve çok köklü bir eğitim var. O yüzden kaliteli bir eğitim alacağıma inandım. Bunu düşünerek buraya geldim. Bunun dışında Anadolu Üniversitesi'nin imkanları da benim için bir tercih nedeni olmuştu. Çünkü Anadolu Üniversitesi bir kampüs üniversite mantığında olduğu için derslerin dışında hiç bitmeyen bir yaşam da var. Yani burada sene boyunca festivaller, akademik, bilimsel, Sosyal, kültürel alanda birçok farklı etkinlik de devam ediyor. Festivallere katılabilirsiniz, kulüp çalışmalarında yer alabilirsiniz, konserlere, tiyatro oyunlarına, filmlere gidebilirsiniz. Hiç bitmeyen bir yaşam var. Ayrıca Anadolu Üniversitesi'nin bu kadar doğa dostu, yeşil, bakımlı ve temiz olması, yani fiziki imkanları da bir artı değerdi benim için. Mezun olduktan sonra güvendiğim ve anlaşabildiğim insanlarla kendi ekibimi kurup yeni oyunlar, projeler üretmek ve daha önce tiyatroyla hiç tanışmamış insanlarla bu oyunlar aracılığıyla bir araya gelmek istiyorum. Bölüme geldiğiniz anda hiç bitmeyen bir tempoda hayata atılacaksınız. Buna hazırlıklı olun. Onun dışında bölümün ve üniversitenin sunduğu bütün imkanları kullanarak kendinizi farklı alanlarda geliştirmeye çalışın. Yeniliklere ve farklılıklara açık olun. Ve en önemlisi hata yapmaktan, denemekten ve çabalamaktan sakın korkmayın. Aday öğrencilerin hepsine başarılar dilerim. Sizleri aramızda görmek istiyoruz.